Mihran, tapuyu alınca evi göreceğiz.
Görürüz.
Bahçesi büyük olsa ya keşke. İşte piknik yapılır, mangal yapılır, bisikletle gezilir.
Öğrendin.
Leylim için dedim.
Sen?
Ne var ki bisiklete binmekte? Mihran sıkı tut.
Tutuyorum, tutuyorum.
Tam tutuyorsun.
Bak bu sefer olacak.
Ama tutuyorsun Mihran.
Tutuyorum, tutuyorum. Hazır mısın?
Ya bilmiyorum.
Bir. Hadi.
Bilmiyorum.
Hadi.
Ya.
Bir, iki.
Mihran yaptım.
Bana değil, yola bak. Yola.
Mihran yaptım Mihran. Mihran.
Hala öğrenmedin.
Yok öyle bir şey demedim.
Öğrenmedim de bitsin.
Hiç alakası yok.
Binemiyorsun değil mi?
Ya Mihran.
Çocuklar, tapu burada. Bunlar da diğer evraklar.
Bakayım. Kız dur Leylim.
Evi görebilir miyiz?
Tapu sizde, e, anahtar da sizde. Gayet tabii.
Artin amcam ne kadar teşekkür etsek az gerçekten.
Ben Setra'nın emanetini teslim ettim. Çok mutlu olun çocuklar. Leylim, Açık. <laughs> Hadi bakalım. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Teşekkür ederiz.
Bol şans oğlum. İkinize de mutluluklar dilerim.
Gidelim.
Gidelim. Hadi bakalım. Geldik Leylim. Bak konum tam burası.
Leylim yavaş.
Gel.
Abla burada buldum.
Bir gidip bakalım.
Başımıza çökmesin.
Gel.
Dikkat et. Leylim dikkat et.
Leylim hayır yavaş. Burası ha eminiz.
Tapu öyle diyor.
Mihran ne yapacağız?
Yani koca yer. Tamir desen hayal. Oturalım desek o da olmaz. İyi misin? Geldin mi yerine?
Yok yok. Bir şey oldu mu? Leylim!
Abla! Abla yardım et! İmdat!
Dur geldik Leylim dur. Ya nerede ben anlamadım ki.
Geldik, geldik. Geldik Leylim.
Aldım seni. Aldım. Hoppa gel. İyi misin?
Sana.
Gel. Gel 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 gel. Gel otur buraya.
Bir şey oldu mu? Bir yerine bir şey oldu mu?
Hayır.
Ellerin? Ellerinde bir şey var mı?
<laughs> Çok korktum abla.
Leylim ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Resmi almaya çalışıyorum.
Hayır, kabul etmiyorum. Ne yapıyorsun ya? Getir elini bakayım, elini aç bir.
Selma. Hadi gidelim. Gidelim, burası başımıza çökecek yoksa. Hadi bakalım.